İnsan sağlığına sonsuz saygı duyarak hastalarımızı sağlıklı bir yaşama kavuşturma misyonuyla iki bin beş yılından bu yana hizmetinizdeyiz. Uluslararası standartlarda hasta bakımı sağlıyor, modern teknolojiyi kalite ve etkin hizmet anlayışıyla birleştirerek yenilikçi çözümler gerçekleştiriyoruz. Modern mimarisi, ferah bekleme alanlarıyla hastalarımızın ve yakınlarının güvenilir bir sağlık hizmeti almalarını sağlıyor, Multidisipliner bir yaklaşımla kapsamlı ve kişiye özel tedavi alternatifleri sunuyoruz. Alanında tam kapsamlı hastane ve onkoloji merkezini bulunduran Hisar Hospital Intercontinental olarak deneyimli hekim kadromuz ve güler yüzlü ekibimizle yedi gün yirmi dört saat yanınızdayız. Tanı ve tedavi aşamalarının güncel bilimsel metotlarla uygulandığı hasta dostu hastanemizde J C I kalite standartlarında sağlık hizmetini hastalarımıza ulaştırıyoruz. Tüm branşlarda hayat boyu sağlığınız için hizmetinizdeyiz. Hisar Hospital Intercontinental. Hayat boyu sağlık.